Yürü. Yaktım oğlum seni. <laughs> Acımam. Yürü oğlum lobiye yürü. Ne? Şu bir. Şu üç. Akanı düşürmüşler. Vay gelin lan. Hepiniz gelin lan. Oğlum. Başınıza gelin. Aa fuck oğlum. Gel lan. Sen de gel lan. Diğeri nerede olsun? Neredesin oğlum? Duydum oğlum sizi duydum. Gel buraya. Hop bak bakayım oğlum lobiye. Oyun böyle kazanılır ha. İşte oyun böyle oynanır. Evet beyler, video hoş geldiniz. Şimdi aha harbiden dedi ki fişe çıktı ha. Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum.
Evet oğlum. Şimdi burada çıtır ufak bir loot yapacağım. Sonra doğru oyuna devam. Son gaz. Son gaz ileri. Kaskımı ucuz buldum.
Hemen dışarı çıksa da şey at.
Tamam Sadıç.
Gel.
Tamam çıkın. Halledin. Şimdi buradan tepeye çıkalım. Oradan bir şeyi çıtır bir şekilde havaya sallayalım, tamam mı?
Anlaşılmadı.
Evet, sonra savaşmaya devam. Puf. Oğlum ben bir şey ses duyuyorum ama. Hayırlısı olsun. Bir şey gelen de. Hadi bakalım. Ama arkamda duydum lan. Aha. Ya tamına. Hadi bakayım. Lobiye koçum. Şu drop'u çıtır bir çözeyim hemen reisler, halledeceğim.
Zaten şu aşağıdan da fişek çıkabilir ya. Gel.
Tamam sen, sen.
İki dakikamız var da şuraya da gidelim.
Tamam sen bak Sadıç. Ben bir arabaya alan gelin. Hemen kankam alayım. Reis binmeyecek mi reis? Bak gel indi. Kesin bot gördü ya. Bakayım. Aynen öyle biliyorum. Bekliyorum ben şeyden. Allah Allah.
Bot değil lan bu.
Nasıl bot değil oğlum? Gol tut lan oğlum. Sen yerinde durmuyor ha. Oğlum yerinde dur lan.
Vallahi bot değil. Zıplıyor amına.
Vur. Vurdum. <laughs> Yaktım Sadıç. Helal lan sana. Bot seversin. Hadi bakayım.
Yatırdım.
Hadi edem. Sadıç fişek almışlar. Köprü, köprüyü tutam. Karşı militeri de.
Hayır hayır. Militer değil.
Nasıl militeri değil?
Drop'u görünüyor, görüyorum buradan. Karşıda bir adam militer değil.
Allah Allah. O zaman önümüzdeki köprüyü tutam.
Karşı, karşı köprüyü tutsak daha iyi olur aslında.
Tamam fark etmez. Aha dur dur dur. Şunu bir yakayım. Ay hinci içinizden geçeceğim oğlum. Geliyorum koçlarım benim. Sana sıkmak ne demek göstereceğim. Şu bir. Bir. Aynen. Yaktım. Yaktım Sadıç, hallediyorum. Kaçırdım.
M yirmi dört sıkıyor.
Uy, vallahi dediğin gibi kafayı yedim mermi. Hem can doldurmam lazım.
Hangi vurdu? Tamam laf anlatıyorsun diye gebereceğim şimdi ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sakin ol. Hadi yaktım dedim daha yaktım. Hallediyorsun. Kaçıyor oğlum bunlar lan. Motordu gidiyor arkasından. Kaçtı saçtı neredeyse eve geçeceğim. Aynen. Çatıya çıkacaksın, oradan mı bakacağım.
Hadi kalk gidelim yürü ya. Fight. Hadi bakayım. Burada inem aynen.
Araba durmuş.
Gördüm. Gördüm. Hadi hadi hadi.
Aynen köprüde adamlar var. Gerek yok şu an.
Şunu bir sallayayım şöyle ben. Hallediyorum.
Adam tepeye çıkmış.
Hangi tepe la? Arkamda. Hallettim. Tam sakin. Saç sıkıyor bir yerden. Sıkıyor bir yerden, dikkat et. Oğlum tepede lan. Ha. Hallediyor. Dur dur.
Gördüm.
Sağdan arkalıyorsun. Şu ateşi bir yakayım ben de. Bir dakika dur dur. Tamam.
Öldürdüm.
Helal. Gel. Gel.
Aa şuraya at işte. Şur, şuradan at bir tane. Şuradan. Şuradan dört tane at işte.
Tamam.
Arabanın geçemeyeceği şekilde.
Tamam saç hallediyorsun.
Ne? Yandan at işte.
iki. Şu da üç.
A V M'si var.
Au.
A V M'si var.
Sıkıntı da.
Gelsin ya. Alan bizde. Hiç göster. Klavyeden çektim ayağımı.
<laughs> Klavyeden ayağını çektin.
Beni baydı baydı baydı.
<laughs> Oğlum.
Arabası yok gel.
Sakin ol. Şunları ben indireyim satış.
Tabii doğru doğru.
Gel lan buraya. Hadi oğlum ikiyi bir gelin lan. Hadi oğlum lobiye. Koçlarım benim.
Tamam.
Oyun böyle oyun.
Helal.
A V M'yi bir kucaklayın şuradan da. Tamam. Satış. Bunlar Toki'lerden sıktılar demeyin ama. Bir şey drop düştü Satış. E, büyük ihtimal oradalardır. Burada burada. Hop.
Marked a location.
Uf, ne soktum diyeceksin ama ağzına girmedi ya. Orada orada. Kalkan güzel oldu tamam. Tepede. Hayır hayır tepede tepede gördüm, işaret attım.
Rastgele sıkan mı?
Enemies ahead!
E, evin orada evin orada Satış.
Nerede?
Kulübenin orada.
I need some rune crystals.
Vurarsın. Vur.
Görmüyorsun lan.
Vurdum ben bir tane. Sakin. Oğlum A V M'nin tekimiyor. İki. Vurdum bir daha. Kaçırdım. Sıkıntı yok. Sakin. Ee, iki, üç. Vallahi
Onları alanı soktuk. Bravo amına koyayım ya.
Saç ne yapalım? Ha.
Darla. Darla kimleri?
Yanına geliyorsun Satış. Halledeceğiz. Şundan bir tek atayım bakalım ya.
Sadıç. Birinde yirmi sekiz, birinde otuz tane mermim kaldı. Sıçtım.
Satış bende de aynı durum. Fazla bir mermim yok. Ben bir bombalayacağım. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Bilmiyorlar lan. Bir tek dişi adam ne olur ne olmaz. Geliyor lan sikerin hala. Gel lan amına. Şu bir. Hadi oğlum. Diğeri nerede? Göremedim dur. Ha, solda solda sol sesini aldım. Geldi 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 geldi. Hop yatış oğlum. Oyun böyle kazanılır. Hadi bakayım lobiye koçum benim. Win time.
Oğlum sıfır mermine oyun kazandım.
<laughs> Ne olacak sadece?
Bak hiçbirinin mermi kalmadı.
Yapacak bir şey yok. Bizde oyun böyle kazanılır. Evet beyler videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanetsiniz.
dokuz kill var.